Hikaye çekiyoruz.
Ya bana öyle geliyor.
Fakir zengin.
Tat alamadım.
Zengin bankasına gidiyor arkadaşlar.
Şey yok. İçinde sanki hiç yani tatlı gibi değil yani.
Evet.
İçinde hiç şeker yok.
Başladı şimdi, sus. Şimdi rollerimize göre. Of, şuradan bir tane kahve alayım da içeyim.
Ya kızım yavrum ya, Allah Allah. Yeter. Bu da normal. İnsan şekerini tatmasın içine biraz sevgi bari katardı yani.
Şunu da böyle bırakalım.
Değil mi?
Şöyle. Rambo'ma bineyim de. Neyse, fakirler parka geliyor. Onlara birazcık zenginlik görsünler. Şu zenginliğe bak ya. Para nerede ya? Bir çanta dolusu. Naz parka gel. <laughs> Fakir seni ya.
Teşekkür ederim.
Fakir. Sen de bu pis bisikletle mi geziyorsun fakir? İn arabadan hadi, in in. İn, in bisikletinden. Sana para vereyim mi fakir? Gel bankaya gidelim. Gel. 1 liram mı var bankada, gel. Atla şu lamboya fakir.
Gönül, Akın'dan aldığı puan bugün 3.
Çok vermiş.
Böyle hiç hayatında banka gördün mü pis fakir?
Söz yok mu?
Afiyet olsun. Sağ olun.
Allah razı olsun. Yine Ahmet'ten iyi vermiş.
Çok vermiş.
Çok gerginsin.
Hı?
Neyse,
Hiç banka gördün mü? Ha?
Kaç puan almış?
Hiç böyle para gördün mü? Bak bak, gel gel. Seni kasaya çıkartmam. Çalarsın malarsın.
Afiyet olsun kardeşim, ne diyeyim sana.
Al sana para vereyim mi pis fakir? Hayır tabii ki de, yürü. Kokacak buralar, çık buradan.
Gönül çok gergin.
Çık, kokacak bur. Para çaldın değil mi? Ver paraları.
Çok vermişsin diyor çocuğa.
Hı. Anca çöp poşeti taşırsın zaten.
Ahmet.
Sana ne teklif edeceğim? Gel şoförüm ol. Pis fakir.
Sus bence. Çocuğa çok vermişsin diyor yanında ya.
Yukarıya ev satın alacağım.
Yavrum ya. Oraya git oturman bile şov yani.
Dün altınları kazanırsa hak etmeden kazanmış olduğunu söylüyor. Öyle söyleyeyim sana.
Dur şurada, dur dur dur. Beni bekle burada.
Sabahtan beri gerçekten sinirlenmiyor muydun?
Sinirleniyorum diyorum.
Sinirlenmiyor muydun sabahtan beri?
Zaten onu yapacağım orada.
Bak sinirleniyorum diyorum.
Gönül kıyamam. Tamam, ben biraz sakin ol şimdi. Biliyorum çok gerginsin.
Şöyle evimizi de satın aldık mı?
Videonun başında bir görüntü izledik hep beraber.
Şimdi şöyle evimizin kapılarını kilitleyelim arkadaşlar.
Bu olayı deşifre ettin, gördün, tanıklık ettin ve bizi uyardın. Biz o görüntüyü az önce izledik.
Gel buraya pis fakir.
Tadımdan çok kısa bir süre önce Zeynep'le Emin arka tarafta bir şeyler konuşuyorlar.
Sağ ol pis fakir.
Şimdi bu görüntüleri sesli izliyoruz. Bakalım acaba ne konuşmuşlar?
İn arabadan, ben süreceğim, in in.
Tiyolaşma var mı?
Sen git evde yemek yap.
Karşıma şu annem ne konuşuyor gerçekten bıktım. Hamile karnı var. Bir şeyleri hiç hala yeme derdinde.
Ya ama söyle yapma.
Bak Derya Hanım sağ olsun bebeğin hatırına son 10 saniye verdi. Turpları soyalım, naneleri üstüne koyalım diye.
Gidiyorum, açacağım.
Gitti turbu ayıklamış, kabuğunu soyup yemeye çalışıyor. Ya bir yetiştirelim değil mi? Bir bana yardım et. Yetişemiyorum karnımdan zaten.
Bekle.
Bir şey yapmıyor ya.
Gözün yemek dışarıda konuştuk. Bana.
E ne olacak? Niye geliyorum ben buraya hamile hamile o zaman? Hamile hamile ben buraya altına almayacaksak, hiçbir şey yapmayacaksak niye geliyoruz?
Bekle, kapımı açacağım, bekle. Al.
Bana söyleyeceğini bana söyleyeyim.
Hayır git. Evet, evi de temizle, git.
Ona söylüyorum zaten.
Pis fakir.
Söylüyorum, yap diyorum. Hiç böyle yapıyor. Kabuk yemesi temizlik yapıyor sürekli.
Neyse sen annene söyle.
Al pis fakir.
Ya bırak anneme ne söyleyeceğim ya, yeter.
Geç.
Yoruldum.
Eğer bir şey çalmaya kalkış.
Ben bu sofraya geçebilir miyim?
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Yani bakacağım.
Bak
Demek ki hiçbir şey yapmıyorum.
Evet arkadaşlar, biz de gidelim Lambomuzla.
Zaten anne elinde bir çekiç.
O evi temizlesin. Evin kasasının anahtarını da vermedim.
Naneyi hiç görmedim. İki tane turpu tabii
Pis fakir çalar.
Ona yetişemedi.
patatesi yedi. Patatesi yedi, ben gördüm. Patatesi yedi.
Deseydin nane koy diye anne. Ben naneyi görmedim, görmedim.
Havucu yedi.
Ben de evime gideyim. Tam kaçarken yakalanmışsın, tamam.
Nane yaprağı koyacağım.
Sen bugün izledin, bugün hiçbir şey sürmedin. Bugün sen
Patlat, patlat.
Vallahi kalksam var ya seni bak.
burada oturdun böyle izliyordun sadece. Böyle oturuyorsun izliyorsun. Aa ne yapıyorlar? Hiçbir şey sürmedin.
O hamur yoğuruyor, ben açıyorum.
Yukarıda bak, yukarıda ben. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Böyle bir video ile ilgili suçlamalar yapıldı.
Arkadaşlar bakın şu pis fakir paralarımı çalmış.
Niye
Kaç gündür şurada söyleyeceğim diyorum bak.
Tadımdan önce eşlerinizin yüzünü yasak.
Bombayla. Gel bakalım, gel polise gideceğiz, ver paraları.
Bunu ikisi de çok iyi biliyor.
Sizde de bir tiyolaşma yoktu. Burada da bir tiyolaşma yoktu çok şükür. Ama senin de söz hakkın var ilgili.
Gel buraya pis fakir, gel gel gel. Polise gideceğiz.
Buyur.
Nasıl bir duyguymuş Derya Hanım? İnsanların kulağıyla duymadan oraya girip buraya çıkıp tiyolaşıyorlar gördüm demek.
Gel gel pis fakir.
O gün Zeynep benim yanıma gelmiş olsaydı Gönül siz ne yapıyorsunuz deseydi
Gel benim arabama diyorum. Daha doğrusu sana bu Rambo yakışmaz. Gel şunlarla gidelim.
orada tiyolaşmadığını biliyordum. Ama beni nasıl bir duruma düşürdüğünü kendini şu anda düşsün istedim.
Gel bu polis motoruyla gideceğiz. Gel.
Ben orada Derya Hanım tiyo Duyduğum için geldim burada söyledim. Ama Gönül tiyolaşmadığımı bildiği halde burada milleti sen dalga mı geçiyorsun? Tiyolaşmadığını bildiği halde Zeynep tiyolaşıyor. Şöyle oluyor böyle oluyor yazar milleti
Çek pis fakir.
Sen
Bak yoksa seni öldürürüm pis fakir hemen.
Koca hanım olacak. İkincisi
Aynı duruma düştüğünü bitirdi. Aynı duruma düştüğünü
Gel buraya pis fakir, burası değildi.
Gönüller puan düştü çünkü kesinlikle kadınlar önce eşlerin bir araya gelmesi yasak. Sınava da uygulanacağı
Yürü sıkarım.
biliyorsunuz ki altın yaprağın noktasında her bir puan inanılmaz önemli. Ya 40 bilezik olması ya da farklı bir puan fark var. O yüzden böyle hatalar kesinlikle yaşanmamalı. Bunların hepsi
Gel gel pis fakirin yana gel.
beni
Gel sen pis fakir. Gel gel seni hapse atacağım gel. Şimdi öl öl öl. Acıya bak.
İnşallah bize de gene 3 vermedin Akın.
Al sana o zaman.
Çünkü senin kafa 3'ten başka çalışmıyor galiba.
Hep üç veriyorum. Ne oldu? Herhalde bir yol vermişim de bir şeyler. Çok
Ah, gördün mü pis fakir? Eyvah polisler geliyor, kaçın.
Eğer Akın bugün de bize 3 Akın'a uşak
Arkadaşlar polisler geliyor. Hemen kaçmam lazım.
O zaman
Bilmiyoruz.
Hemen bir araba, motor motor.
Öğrenelim bakalım. Valla 170 kilometre koşmuş daha önce tek seferde. Uşak kaç kilometre buradan?
Bir koşu 550 kilometre.
Yani bir koşu gidersin artık.
Arkadaşlar.
Vallahi gider.
Of. Arkadaşlar geliyor, polis geliyor.
Gidiyor.
Öldürdük. Olamaz.
5.
Bu benim değil mi?
Teşekkürler. Evet, şeytanın bacağını kırdın hadi.
5. Güzel. Neyse Akın artık turnayı gözünden vurdun. Bir 5 verdin. Bir gün rahatladın. Bakalım. Şimdi bir gün daha vardı. Mutfaklardan birinde çok tatsız bir olay yaşandı. O yüzden sona bırakmak istedim. Herkes tadımı yapsın.
Hayır.
Yemeklerin tadına baksın.
Hayır, polisler gelecek.
Ve sonra
Benim şurayı arabalarla doldurmam lazım.
O görüntüler şimdi ekran başında. Dora'nın mutfağındayız. Dora'cığım ne yapıyorsun?
İkinci bölüm arkadaşlar yarın gelecek.
Naneleri yaladın güzelce, saklayalım.
Olamaz, geldi itfaiye.
Buraya koyuyoruz. Bir daha yaptın, bir daha yaptın, bir daha yedin.
Bu araba çok dayanıklı galiba. Ben bununla kaçmam lazım.
Maşallah gelmeye de zannettim.
Şimdi ben polis merkezinin oraya
Ama sana yeter maşallah.
Ha?
kaçıyorum.
Aa,
Galiba kurtulduk polisten.
Evet.
Galiba evet kurtulduk.
Beş parmağına da yaralı.
Benim gibi bir adamı hapse atamazlar zaten.
Demek ki o kadar bunu görmedim. Hiç farkında bile değilim. Benim evladım galiba.
Gizli geçit.
Yok mu ben alamam herhalde ya. Bu falan alamam. Yok yok.
Yani komik bir görüntü.
Hayır.
Evet, buna biraz gülüyoruz, eğleniyoruz ama kesinlikle çok tatsız bir olay. Hijyenik değil, kurallara aykırı.
Polis merkezine gideyim böyle.
Herkesin bunu yaptığı bir yemek hazırlıyoruz burada.
Orada araştırırım.
Hijyen kurallarına dikkat etmek zorundayız. Onlardan bir tanesi de yani yemeklere böyle dokunmayın, değil mi?
Ben kaçtım sonunda arkadaşlar.
Evde de yapılmaz, değil mi?
Şu kutunun içine gireyim.
Kimse yapmaz bunu. Tamam. Şimdi puanları alıyorum. Toplam puanları bakalım bugün kimler kazandı. Olmasa başka kazanacaktı.
Hayır, hayır dur. Yine senin.
Sen beni öldüremezsin.
Hayır arkadaşlar. Hayır, yakalandım.
Gel buraya. Seni burada yoksa yaparım. Gel.
Tamam tamam.
Bugünün kazananını açıklıyorum.
Ben...
Kelepçeleyeceğim. Kelepçeledim. Şimdi seni buraya kapatacağım.
Altınlar kime mi gidiyor?
Ama çünkü sen suçlu ol. Suçlu kıyafet.
Bir puanı naneyi süreniz dolduktan sonra eklediğiniz için.
Ah. Ah. Hayır arkadaşlar, burada kaldım.
Saydım saydım bitti.
Buradan kaçmam gerek.
Nane kara.
Bekle, sana yemeğini veriyorum.
Nane kalmış. Ayrıca tadımdan önce
Ver.
Banka şeyini
bir araya geldiğiniz için sizden 9 puan.
Sana para veririm polis.
paranın değeri yok artık.
Erkeklerden 15 puan almıştınız. Benden 9 puan. Toplam 24 puanınız var.
Verse de altınları almama engel
Daha
Şimdi, polis sana
olamaz.
Evet.
bir çanta dolusu para veririm.
Yarın haftanın son günü final.
Ne olursun beni çıkart.
Bir hafta sonra tam 40 bilezik bakalım kimlere
Tamam, çıkartacağım ama fakirliğe düzgün davranacaksın.
Tamam hadi.
gidecek. Yarın saat 14'te ATV ekranlarında tekrar görüşmek üzere.
Gel buraya.
Al o parayı hadi.
Hoşçakalın.
Ver.
Verdim.
Şimdi çık. Bekle, kapıyı açacağım. Anahtar bende.
Ay, ben iyiydim. Ay,
Geç.
Geçemiyor. Heh.
Geç.
Sağ ol, sağ ol polis. Şöyle eski halimizi dönelim be.
O kız olacağım. Bekle ben o kız Bak polis arkadaşım bile geldi.
Hadi böyle bağırma çocuklar benim Suç.
Bekle. O suçsuz artık. Çık. O bir
Arkadaşlar öbür bölüm gelecek.
Aynen. O bana bir dolu çanta parası verdi. Onu kapat. Sana diyorum.
Arkadaşlar öbür bölüm yarın geliyor. Görüşürüz.
Şimdi